YapayCast'e hoş geldiniz. Ya bugün şu ucuz marketlerde çalışmanın ne menen bir şey olduğuna bakalım dedik. Anlatılanlar hakikaten yani modern kölelikten farksız, insanların anasını ağlatan bir sistem bu resmen.
Aynen öyle, aynen. İnsan yerine koymuyorlar ki abi. Çalış, sus, geber. Patronlar desen ayrı, o vizyonsuz müdürler, kendini bir bok sanan sorumlular, müşterinin saygısızı da çabası yani.
Direkt oradan girelim o zaman. Şu bitmeyen mesailer. Günde 13-14 saat ayakta durmak ne demek ya? Sabah 8'de aç, akşam 9.30'da kapat diyorlar ama.
Ama 11'den önce içeriden. Yok temizlikmiş, yok sayımmış, raf düzenlemeymiş, bitmiyor anasını satayım işi.
Mola peki? Mola var mı mola?
Mola mı? Siktirsinler onu. Kağıt üstünde güya 1,5 saat, realde yarım saat anca, o da burnundan geliyor insanın. Su içmeye gidemiyorsun be.
Haftada bir gün izin verirlerse öp başına koy.
O da bazen yalan oluyor işte. Bir de utanmadan full gün çalıştırıyorlar. Mesai ücreti falan hak getire. Bedavaya amelelik resmen.
Personel de yok ki. İşi koca dükkan. Kasadasın, reyondasın, depodasın, temizlikçisin, hamalsın, her bok sende.
Aynen öyle. Yetişmiyor diyorsun.
Yavaşsın diyor pezevenkler. Ulan nasıl yetişsin? Sonra çıkıyor işte bel fıtığı, topuk dikeni, kimin umurunda?
Kimsenin. Bir de o yönetici terörü yok mu? O müdürler, bölge sorumluları falan. Hepsi ayrı bunların. Baskı, hakaret, aşağılama, gırla.
Ne diyorlar mesela?
Salak, gerizekalı, beyinsiz. Duyduklarımız bunlar yani. Hırsız muamelesi yapıyorlarmış bir de utanmadan. Eğitimsiz, liyakatsiz, götü kalkmış tipler hep.
Bildiğin mobbing yani bu.
Mobbingin daniskası. Seni işten atarım, bu sektörde ekmek yedirmem sana, savunmanı alırım, tehditler havada uçuşuyor.
Arkandan kuyu kazmalar, dedikodular. Yüzüne gülüp arkandan konuşan tipler. Yalakalık yaparsan anca bir yerlere gelirsin o yavşakların yanında.
Tecrübesizsen daha beter çöküyorlar üstüne. Bir de şu var abi, çalışanın değil, çalının kıymeti var resmen.
Nasıl yani?
Kasa açığını sona kitliyorlar hemen ama hırsızlık yapan müdürü koruyorlar, kolluyorlar. Şikayet etsen kime edeceksin? Bölge sorumlusu denen herif de müdürden yana çıkıyor.
Sonra?
Sonra seni sikko bir şubeye sürgün. Nerede adalet? Böyle adaletin.
Koşullar da ayrı rezalet. Kasalar bozuk, sistem yavaş. Ama suçlu kim? Yine sen.
Tarihi geçmeye yakın ürünleri ittiriyorlar satacaksın diye. Satamazsan ya fırçayı yiyorsun ya da cebinden ödetiyorlar resmen.
Ya da ne?
Kasa açık verirse senden kesiyorlar, fazla verirse şirkete kar kalıyor. Ulan böyle düzen olur mu be?
Yemek yok, içecek su yok.
Onu bile cebinden aldırıyorlar. İnsanlık dışı resmen.
Aynen. Primmiş, ödüldü falan hep hikaye, vaatler yalan dolan. Kendini insan gibi hissetmiyorsun ki, mal gibi görülüyorsun yani. Psikolojin sikiliyor, eve gidince ne yediğini anlıyorsun, ne uyuduğunu.
Müşteri faktörünü de unutmamak lazım tabii.
Ah evet. Bazı müşteriler de ayrı yavşak oluyor. Sana ağzına geleni sayıyor, hakaret ediyor.
Ama sen ağzını açamıyorsun, müşteri veli nimetimizdir palavrası.
Müdürler müşteri şikayetinden ödü bokuna karışıyor. Ama dönüp bütün hıncını senden çıkarıyor. Müşterinin arkasından saydırıyorlar ama yüzüne gelince yalama oluyorlar. İkiyüzlülük diz boy.
Yani özetle bu sistem çocukluğu. Çalışanın canını çıkaran, hakkını yiyen, iliğini kemiğini sömüren bir düzen bu. Değişmesi lazım bunun acilen. Dinleyenler, siz siz olun. Bu köle tüccarlarının eline düşmeyin. Bu saygısızlığı kendinize yapmayın. Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konu da yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kal.